Arkadaşlar bugün minisler rol yoldaş videosunu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Aa, bu etüt okuluna ben kayıt olmuştum. Bu sandalyesi böyle. Durunca şu çıksın biraz da fark. Hmm, neyse. Bakalım benim arkadaşlarım kim olacak. Merak ederim aslında. Ay, düştüm. Hmm, hadi gireyim. Acaba dört, üç, iki ne olamaz? iki ne olamaz? Nerede? Aha buradaymış ya. Aha da odayı buldum. Gideyim bari. Merhaba arkadaş. Buradan çıkalım mı? Ha, olur. Çıktık. Evet çıktık, farkındayım. Buradan çıktık. Bilmiyorum ama ben bu odada yaşıyorum. Sana bir şey söylemem lazım. Bu odalar dört kişiye ait ve iki kişi daha gelmedi. Neden gelmediklerini merak ediyorum. Ben yukarıdayım. Neyse. Ne olduğunu anlamadım ama. Of. Burada eşyalarmış. Ay, üf, oturamadım. Ay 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 ay. Oturdum sonunda. Ee, Burası üç nolu odaymış ama ben yanlış odaya mı geldim? Bir bakıyor. Hayır, doğru odaymış. Neyse gireyim mi ki? Tamam gireyim. Ah, hadi gireyim buraya. Hı, güzel bu arada. Neyse. Bekleyeyim şurada. Hmm, yeni birisi gel gelmiş. Neyse. Oh, şuranı da karşılamayayım. Hı. Hmm. Neyse burada benim odam değil. Benim odammış. Merhaba arkadaşçık. Burası senin de mi odan? Neyse. Tavşan olarak bu halıyı güzelleştirmek benim görevim biliyorsunuz.
Değil mi? Değil mi? Kim söyledi be? Ben söyledim. Ben madam. Ben de Türk, Türk kırk. Hmm, çok memnun oldum tanıştığıma. Ben de. Ben de sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Bir dakika. Oh. Oh. Ben de çok mutlu oldum. Olamaz mıyım yani? Hmm, neyse çocuklar anlamadınız. Tamam anladık, olabilir. Oy, olabilir. Pardon. Ama okulumuz var. Ben okula gidiyorum. Hmm, ben ne okuluna gitsem diye karar verdim de. Ve okul okumayacağım. Ne? Burada mı bekleyeceksin? Biz Tavşancık'ta okula gidiyoruz. Görüşmek üzere. Aa, bunda neresi kötü? Okula gitmedim altı üstü. Ne bu kadar kötü olan ne? <laughs> Neyse, üstüm güzel duruyor en azından. Ama bir dakika. Hmm, okul ne bu arada? Neyse. Okul neymiş? Bakalım internet nerede? Buradaymış. Hadi bakalım. Ha, okul ne kötü. Makyaj yapalım, okula gidelim. Yok, bu saç. Buldum gerçek saç modelimi. Bunu bu olacak. Yılan gibi değil mi? O neyse boş. Okula yazıldım ben de, okula gideyim ben de. Aslında şaka yapıyorum arkadaşlar. Kimse duymadan okula gideyim aslında gideceğim de. Ee, neyse. Ah, okuldan geldim de. Ay. Üf, dağıtmış odayı kız ya. Allah Allah ya. Neyse biraz kır çıkışımda oturuyorum, onları bekleyeyim. Suda! Yönetmen nerede? Aa, ben okula gidiyorum. Annem okulu bırakmış. Neyse. Yerleri sileceğim.
Sen gittin nerede? Rainbow Dash bir bilgin var mı? Hmm, şey, bir bilgim yok evet de. Ciddi misin? Ama o okula gitmiyordu. Aman boş ver hadi ben de şuraları temizliyorum. Tamamen yedi. Merhaba çocuklar, okuldan geldim. Okula daha da yeni yazıldım. Sınav olacakmış. İlk gün geldiğim için. Ne ya? Biraz gönlüm değiştirdik. Ah, seni umursamıyorum farkındaysan. Ama bize yalan söylediğin gibi hissettim. Hmm, neden söyleyeyim ki? Neden söylemiyorsun ki? Oh. Neyse ben çenemi kapatıyorum. Şuraya otur. Oturamadım. Ya bir mavi. Neyse ya. Ben de şurada şu sandalyeye yatarım. <laughs> Tamam. Bay bay. Neyse. Ben sınava çalışayım. Hmm. Tamam tamam. Okula gidiyorum. Gerçekten gittim. Ama ne yapayım? Kendime engel edemedim. Bakayım dedim. Okudum neyse yolda. Ya. Rainbow Dash'e çok sinirlenmiş. Tavşancık da odayı dağıtıyor her zaman. Ve beş ay sonrası. Tamam çocuklar, hadi gelin çıkalım. Ayrılıyoruz ama. Evet ayrılıyoruz. Çok üzülüyorum. Ama biz dört yoldaşlar grubuyuz. Birbirimizi asla unutmayacağız. Asla unutmayacağız. Hmm, benim servisim geldi. Gitmem lazım. Hı, benimki de geldi. Herkesin servisi geldi. Benimki de geldi. Ah, benimki de geldi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çıkışı ben yapıyorum. Herkes servis geldi. Görüşmek üzere. Servis kaçıyor.